10. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 139 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa 139 Hazırlık 1. Dünya tarihinde dönüm noktası olan olaylar nelerdir? Birkaç örnekle açıklayınız. Cevap: Dünya tarihinde dönüm noktası olan olaylar arasında Antik Yunan'da demokrasinin doğuşu, Roma İmparatorluğu'nun yıkılışı, Rönesans dönemi, sanayi devrimi ve İkinci Dünya Savaşı sonrası kurulan Birleşmiş Milletler sayılabilir. İkinci aşağıdaki metinde anlatılanlar ile tarihi gerçekler arasında nasıl bir ilişki kurulabilir? Tartışınız, şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya. Kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tahaşşüt ki ufuklar kapalı. Nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir yırtıcı, his yoksulu, sırtlan kümesi. Varsa gelmiş, açılıp mahbesi, yahut kafesi. Eski dünyayı, yeni dünyayı, bütün akvamı beşer. Kaynıyor kum gibi, tufan gibi, mahşer mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşına da. Avustralya ile beraber bakıyorsun, Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne beldi. Hani, TN'na züldür bu rezil istil. Ah o 20. asır yok mu, o mahliki ASGL. Ne kadar gözdesi mevcid ise, hakkıyla sefil. Pustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına. Döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afetti, o yüz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat, yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab. Öyle müdhiş ki, eder her biri bir mülkü harp. Öteden sıykalar parçalıyor afakı. Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin. Sönüyor göğsünün üstünde o arslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce yumuşak gm. Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Cevap, metinde Çanakkale Savaşı anlatılmaktadır. Çanakkale Savaşı tarihi bir gerçekliktir. Şiirde savaşın şiddeti, düşmanların üzerimize acımasızca saldırdığı ve dünyanın dört bir yanından çağrılan askerlerle şiirde anlatılmaktadır.
10. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa 139 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.